İlk olarak çocuğun gelişimine uygun bir bilgi verilmesi gerekiyor ve ebeveyni ve yakın olduğu kişi tarafından bilgi verilmesi gerekiyor. Şu anda internette, televizyonda bir sürü bilgi kirliliği var ve çocuklar direkt bunlara maruz kaldıkları zaman bu onlar için çok daha korkutucu oluyor. O yüzden ilk olarak çocuğa neyi bildiğini sorarak başlamak en uygun yaklaşım olabilir diye düşünüyorum. O bilgisini öğrendikten sonra neyi bildiğini, oradaki yanlış bilgilerini daha uygun şekilde aktarabiliriz. Çoğu zaman açık uçlu sorularla onlarla konuşmak en uygunu oluyor ve gereğinden fazla bilgi vermemek gerçekten iyi. Ve bu bilgiyi gelişimine uygun, örneğin okul öncesi dönem, okul dönemi çocukları somut düşünürler ve gerçekten onlara kısa, somut, özet bilgiler vermek gerekir. Onun dışında onlara mutlaka izin verin ki size sorular sorsunlar, merak ettiklerini soracakları birisi olsun. Hiçbir şey bilinmezlikten daha kötü değil ve siz de her sorularına cevap verebilmek durumunda değilsiniz. Bizlerin de bilmediği hala birçok şey var. O yüzden onlara bu konuyla ilgili bildiğiniz kadarını uygun şekilde aktarmanız yeterli olacaktır. Bazı şeyleri de bunu bilmiyorum ama araştırıp seninle tekrar konuşabilirim şeklinde aktarabilirsiniz. Açık olmanız ve bu konuda yalan ya da yanlış söylememeniz çok önemli. Hiç olmamış gibi davranmamanız çok önemli. Çünkü ebeveyni olarak zaten sizin duygularınız, tepkilerinizden çocuklar bir ayna gibi hissediyorlar bunu ve bu durumda hiçbir şey olmamış gibi davranmak onlara çok daha zarar verici bir tutum oluyor. O yüzden duygularını uygun şekilde alıp onlara uygun bir karşılık vermek önemli. Duygularını nasıl anlarız çocukların? Aslında çocuklar üzüntüyü, korkuyu çok daha farklı şekilde yaşayabilirler ve bunu bazen anlamak zor olabilir ya da yanlış anlayabiliriz. Örneğin kaygılı bir çocuk davranışlarını kontrol edemiyor gibi görünebilir ya da daha agresif bir tutum içinde olabilir ya da içine kapanabilir. Bu yüzden çocuğun duygularını daha iyi anlamaya çalışmak, onun tepkilerini daha yakın gözlemlemek ve ipuçlarını iyi almak çok önemli. Bunu resimlerinden, aktivitelerinden ya da gün içindeki davranışlarından çıkarabilirsiniz. Diğer bir konuda sizin kendinizle ilgili olan kaygı yönetiminiz ve çocuğa yansıyan ya da bunu ayarlayabilmenizle ilgili olan ve çok önemli olan kısım. Hepimiz kaygılanıyoruz ve bu kaygıyı yönetmek bizim için de aslında zor ama mümkün ve bunu daha az çocuklara yansıtmayı deneyebiliriz. Kendimiz için de özellikle kaygımızın çok olduğu zamanlarda belki biraz ara verip sonra rahatladıktan sonra gelip çocukla konuşmak ya da kendi kaygımızı yönetmeyle ilgili derin nefes alma, meditasyon ya da diğer işe yarayacak teknikleri kullanmak ve sonrasında çocukla etkileşime girmek uygun olabilir.
Diğer bir öneri de rutinlerimize iyi uymak. Her ne kadar evde uzun süre birlikte kalmak zor olsa da rutinlere uyulmasının, belli saatte kalkılıp kahvaltı yapılıp günün belli bir rutininin olması önemli ve bu gerçekten stresle baş etmemizi bizim daha olumlu yönde etkiliyor. Uyku saatleri, gün içi etkinlikler, aktiviteler, çocuklarla oynanabilecek, keyif alınacak aktivitelere muhakkak yer vermeniz önemli. Ekran süresini kısıtlamak, özellikle internette geçirdiği zamanı sınırlı tutmak yine çok önemli. Bu her ne kadar zor olsa da bunun sınırlanmasını öneriyoruz. Diğer bir konuda çocuklarla gündemi ve gelişmeleri aslında paylaşmak ve onları da güncel tutmak. Çünkü yeni gelişmelerden hepimiz konuşuyoruz, bahsediyoruz ama onlar anlayamayabiliyor farklı bir dille. Onlara gelişmelerden bahsetmek, belki daha olumlu olanlara biraz daha yer vermek, işte bilim insanları bununla ilgili çalışıyorlar ve şu gelişmeler oldu gibi onları ümitli ve farkında tutmak burada çok faydalı olacaktır.